Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Tuana merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Nergis köyünde şey olacak.
Hı.
Lavanta günleri varmış.
Evet.
Oraya gidiyoruz.
Mor mor giyindik.
Evet.
Ay.
Normalde <laughs> daha zor renkli şeyler giyiniyor.
Evet.
Bugün niyetine mor giyiyor.
Aynen. Arabamızı da aldık hayırlısıyla. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah. Bizim Balıkesir 6 Eylül Mahallesi'nde Nergis Köyü var. Çiçekpınar diğer adı da. Orada lavanta ekmişler tarlalara. Görmedik biz. Gidenler görenler var. Şimdi biz oraya gideceğiz. Bakalım orada da güzel çekme şansım olursa orada da çekeceğim bir şeyler. Şimdi evin önünden videoya başladık. Hayırlısı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet.
Yavaş.
Önümüzden inenler nereye bak.
Aynen. Geldik ama daha mesafe çokmuş. Arabalar çok yoğun. Çok uzakta kalıyor arabalar. O yüzden arabayla daha çok ilerleyemeyeceğiz. 5 dakika yürüme mesafesi dediler ama sanırım daha fazla olabilir. Çok uzak görünüyor.
Ne kadar güzel. Evet, geldik şimdi etkinlik alanına.
Evet, biberiye de ekmişler Tuana.
Evet. Hı hı.
Bunlar da biberiye.
Burada da lavantalar var.
İnsanları çekme. Evet. Lavanta gülleri ama gülleri <laughs> gülleri dedim valla. Gül değil bunlar gerçi de. Lavanta gülleri Balıkesir'imize hayırlı olsun inşallah. Çok güzel, çok kalabalık. Bir tarafına da biberiye daha ileride. Müzikler, şarkılar, türküler. Çok güzel yerler yapmışlar. Şimdi oraya da gideceğiz. <laughs> Bizimkiler fotoğraf peşindeler. Açık koyu hepimiz bugün <laughs> mor giyindik.
Morun tonları.
Memoli, görüşlerini alalım bakalım.
Görüşlerimi alamaz.
Niye?
Vermem de ondan.
Ha.
Beni değerli.
Nasıl buldun?
Yakalayamadım şeyi. Çok güzel de.
Ha. Daha o tarafa gideceğiz. Burası başlangıç.
Ha, bunlar da daha kötü.
Kekik de mi var?
Boşap da bu. Adaçayı.
Bakayım.
Adaçayı ya.
Onlar öyle tohum mu yapıyormuş?
Yapıyor ya canım. Dağda da yapıyor.
Burası acaba şeye, belediye ait bir yer mi ki ya? Baksana taşın toprağın içi çünkü.
Özel olabilir.
Aa, bunlar da ada çayıymış.
Hı hı. Adaçayı.
Ben bunların tohum yaptığını, bunlar da mor açıyor.
Tamam mor açıyor. Boşaplar zaten mor açar. Dağda görmedim hiç.
Ha. Bunlar da ada çayıymış arkadaşlar. Biberiye var, ada çayı var. Bir de yukarılarda daha farklı şeyler var.
Ha, evet bak yazıyor burada.
Ha.
Bak tabelayı çek.
Tabelayı
Ne yazıyor?
Adaçayı.
da çekeyim.
Adaçayı'nı şey yapıyor, açıklıyor.
Evet.
Latin dilinde Salvia officinalis.
Salvio.
Hı hı. Salvia officinalis. Aa söylemedim.
Bal gibi boşap da işte.
Salvia officinalis. Sanırım doğru söyledim. Anne video çekiyordum da Instagram'a atıyorum. Hayır, vlog yapıyorum.
Hı. Çok kalabalık. Şuna bakın, bunlar hepsi insan. Görünen kalabalıklar. Çok yakından çekmek istemiyorum. İnsanları rahatsız etmek istemiyorum. Ha, kekik burada Mehmet.
Hmm.
Evet, bu tarafı da kekik.
Evet.
Bu tarafı farklı, böyle çeşit çeşit şeyler yapmışlar.
Evet kokuyor.
Bu tarafı da kekik.
Deminki geçen kekik kokuyormuş.
Evet. Bu tarafı bölüm bölüm yapmışlar. Bu tarafı tamamen lavanta bahçesi. Çok büyük. 20 dönüm var mıdır Mehmet? Fazla mı?
20 yok. Yok. Tarla kadar var.
20 yok.
10 dönüm geçiyor ama bilmiyorum.
15 mi?
Mehmet şu toplu yerde ne var? Orada insanlar çok ya, oraya baksak ya.
Kasa gibi bir yer.
Aha, evet, bir şeyler yapmışlar. Şu yukarıda da bir şey var. O da farklı bir bitki.
Evet, tekne var orada, tekne.
Ha. Mehmet bunlar ne?
Hı?
Bunlar da farklı bir şey.
Bekle. Tabela var ya, tabela yazıyor ya.
Ha, bak bakalım Tuana.
Sivri kekikmiş bu da.
Sivri kekik mi?
Hı. Bu da kekik zaten belli.
Bu da kekikmiş arkadaşlar. Sivri kekikmiş.
Farklı cins.
Aynen.
Bu aslında bizim dağ kekiği dediğimiz kekik bu. Kayalara yapışık büyüyor ya, çoğalıyor ya.
Herhalde, ne bileyim.
Onlardan bu. Ama burada hep bol toprakta olduğu için kayaya yapışacak yer yok.
Aynen. Hadi bakalım o tarafa gidelim hadi.
O ucunda da var orada başka bir şey.
Onu da sonra bakarız ya. Bu tarafa geçelim bir. Tuana orayı istiyor.
Gel tut.
Dikkat et, şeylerin arasından araya ısıttırma kendini.
Tarlanın orta yerine arkadaşlar bir tane tekne koymuşlar. İnsanlar da var üstünde de çok böyle tamamını alamıyor. Süslemişler.
Hadi salıncağa.
Burada her şey mor. Babam sınıfının.
Onun mu?
Evet, ha babam sınıfının.
Ben izlemedim.
Evet.
Mu? Konuk mu? Uluk mu?
Dur bakalım.
Buradan insan
Ha, doğru.
Hı hı.
çıkar.
Evet, şu an fark Hadi şeye gidelim.
Evet.
Kayıya.
Ha babam sınıfındaki ünlülerin buraya maketlerini koymuşlar arkadaşlar.
Mühür bir
Belediye otobüsü de insanları ücretsiz getirip götürüyor.
Ondan kalan boynu bükük ve sefil. Bahçeye dikti 3-5 karanfil.
Efendim, baban geride kaldı.
Babam nerede?
Su bizim kuş. Karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymaktayım. Kavran ve boğuş.
İşte gitti.
Sen bir dersin, yükü ağırdır devin. Kalk dimdik ettiler. Arzu ettik, hayal ettik, istedik, dedik ki bu şehir Balıkesir güzel bir şehir. Ama hep Balıkesir denildiğinde ne hikmetse hep Körfez tarafı dillendiriliyor. Hep Körfez tarafı ön plana çıkıyor.
Böyle şeyler koymuşlar.
Merkezin de güzelliklerini bir şekilde vatandaşlarımıza gösterelim.
Süslemişler. Değişik değişik bir şeyler yapmışlar.
Balıkesir'in merkezinin
Tahterevalli var.
Evet.
güzelliğini de görmüş olsunlar.
Bu da eski usul tahterevalli.
Çünkü Balıkesir Ovası gerçekten Türkiye'yi besleyen bir ova.
Anne.
Balıkesir Türkiye'yi doyuran il.
Anne.
Onun için o niyetle
Oraya bir çıksana.
Nereye?
başladık. Tanıtım amacıyla başladık.
Ha.
20 dönüme yakın bu alan içerisinde lavantalar yavaş yavaş yönünde de bu sene ilk adımımızı attık.
Güneş vuruyor.
Bu sene tabii acemiliklerimizle, eksiklerimizle 3 günlük bu lavanta günlerinin artık sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz.
Belediye başkanı.
Evet arkadaşlar.
Lütfen eksiklerimiz için kusura bakmayın.
Belediye başkanımız da
İnşallah önümüzdeki sene hem
Yücel Yılmaz.
anlatıyor.
bahçemizi daha güzelleştirerek hem eksiklerimizi daha tamamlayarak daha güzel bir etkinlikle inşallah yeniden buluşmak dileğiyle diyorum. Bu 3 günlük süre zarfında hemşehrilerimiz hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Bu bahçe ziyaretini bol bol gerçekleştirdiler. Bu ziyaretten dolayı, katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle bu 3 senelik sürede burada emek veren, el emeği göz nuru çalışan, başta Kırsal Hizmetler Müdürlüğü personelimiz olmak üzere bütün personelime ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu süre zarfında da 3 gündür bu kardeşlerimiz buradalar. Hem gelen vatandaşlarımız güzel fotoğraflar alsınlar, hem de onlara burada güzel sesleriyle, bu güzel orkestrasıyla destek veriyorlar. Onlara da, diğer personelimize de çok teşekkür ediyor. Akşamınız mübarek olsun. Kurban Bayramı'nın arefesindeyiz. Kurban Bayramınızı hepinizin tebrik ediyor. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyorum. Bir dahaki lavanta şenliğinde görüşmek üzere inşallah.
Başkanım çok
Çok güzel yerler yapmışlar arkadaşlar. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş her şey. Geçelim.
Yürü ya yürü.
Ben çekiyorum daha geç. Nasıl buldun Memoli? Nasıl buldun? Ha?
Güzel. Millet pandemiden sonra millete iyi gelecek ya.
Aynen.
Salıncaklar ama çok sıra var.
Ana bunlar hepsi sıradamış mı?
Evet.
Ana! Arkadaşlar şu sıra salıncak sırasıymış. Arkadaşlar salıncak yapmışlar fotoğraf çekilmek için. O kadar çok sıra var ki. 20 kişi falan var herhalde, daha da fazla olabilir.
Sallanmıyorlar bile. Sadece fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf için zaten anneciğim.
Bir anlamı yok.
Tuana nasıl?
Tut şu kızın eline, tut şu kızın eline.
Yardım et, yardım et.
Tut kızın eline. Ver kızım eline. Ver.
Merdiven denen bir şey var ama.
Yok, nereden de
Arkadaşlar bu videoyu çok kesmek istemiyorum. Tamamını koymak istiyorum. Seyretmek isteyenler bakabilir. Güneşin batımı.
Çok kalabalık. Geç bakalım. Mor mor geçin hadi. Çok güzel oturma alanları yapılmış. Çay bahçeleri. Çaylar yapılmış. İçmek isteyenlere, oturmak isteyenlere. Beton direkleri bile süslemişler arkadaşlar. Beton direkleri bile süslemişler. Baksana.
Bayağı emek çekmişler ha.
Gerçekten.
Keşke arabayı buraya getirseydim ya.
Ne oldu?
Tam orada virajda kaldı. Hoşuma gitmedi yeri.
Tuana biraz uzun topla. Tuana. Bak bak. Bak ablan nasıl topluyor. Bak öyle uzun topla.
Ben çok fazla toplamayacağım.
Evet. Bak bak Tuana şuna bak bak bak.
Elbise dolabında koy.
Bak.
Anladın mı? Elbiseler silsin diye.
Yavaş yavaş düşecek.
Nostalji de arabalara koymuşlar.
Evet. At arabalarına da saman koyup onları da süslemişler arkadaşlar.
Kokmuyor yalnız bu ya.
He?
Kokmuyor hiç.
Kurusu kokuyor onun.
Ötekini.
Ne bileyim okuduyduk ama biberiye baştaki. Zümroş'um da geldi festivale. Fatma, Mustafa.
Biberiye de var baş tarafı. Bu tarafta.
Onlara da söylemiş gelin diye. Onlar da arkadan geldiler.
Yeni ileride.
Raza. He? Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Evet, çok güzel buralar ya. Gerçekten güzel yapmışlar.
Nane gibi kokuyor.